Niye bu kadar geciktin?
Trafik vardı.
Bu şehir kaldırmıyor artık bu kadar yükü. İstanbul yirmi milyon olmuş mudur?
Olmuştur.
Çok kalabalık. Bu kalabalığın içinde beni yalnız bıraktın.
Çok mu kalabalık? Bana bomboş geldi.
Ah.
Çok yaşa.
Ah sen de gör.
Üşüyor musun?
Biraz. Yani zaten böyle iki gündür bir geliyor bir gidiyor geziniyor yani. Bakıyorum hasta gibi bir değilim.
Hastasın sen. Şahin'in adamıydı.
Yok değildi.
Nereden biliyorsun?
Çünkü babasını öldürdüm. Yani o öyle biliyor, öyle inanıyor. Üç yıl kadar önceydi. Ameliyat masasında kaldı babası. Yani zaten umut da yoktu, çok kötü durumdaydı. Ben elimden geleni yapmıştım ama olmadı işte.
Ben ucuz kurtuldum desene doktor.
Yok sen daha kurtulmadın. Benden yani. Yani yaran iyi mi?
İyi. Usturaya yaladı işte birkaç kez.
İyi, aferin ona.
Abini de ara, iyi olduğunu söyle. O senin kankin kapının önündeydi. Yetiştirmiştir hemen kayınçoya.
Neredesin? Ne yapıyorsun şimdi?
Ee, nereye gidiyoruz biz?
Eve.
Eve gidiyoruz abi. Eve gidiyormuşuz. Eve.
Tamam bacım. Ben seni arayacağım, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Hadi bakalım.
Hoş geldiniz aslanım yenge.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çık yukarı yat hadi.
Ne oldu, başladık mı yine?
Çok konuşuyorsun doktor.
Ya başlamışız.
Konuşacak mısın sen?
Yok. Ben zaten usturayı özledim.
Vallahi dediğin çıktı.
Yakışıyorlar.
Yalnız söz meclisten dışarı Ferhat Bey de eşeğe cilve yap demişler, tutmuş tekme atmış. <laughs> Onun gibi yani.
Ustura. Ben çok özledim seni. Sen de beni özledin mi bakın? Özledin mi? Ha? Ha?
Odadan dışarı çıkma.
İstersem çıkarım.
Sana çıkma dedim. Doktor bak başını belaya sokup duruyorsun. Değil mi?
Ben mi çağırdım seni? Sen kendi geldin.
Yat uyu. Hastasın.
Doğru. İnsanı hasta ediyorsun.
Hastam çoktur. Doğru söylüyorsun.
Sen bu canavarla nasıl baş ediyorsun? Bana bunu bir söyler misin? Nasıl baş ediyorsun?
Ben sana ne dedim? Ha? Bunu Ferhat'a söylersen Ferhat'ın hayatı yıkılır demedim mi?
Siz bu kadar korkuyor musunuz gerçekten Ferhat'ın gerçeği öğrenmesinden?
Tabii ki korkuyorum. Oğlumun yıkılmasından korkuyorum.
Oğlunuzun yıkılmasından. Ben ilk başta beni kandırmak, inandırmak için böyle söylüyorsunuz sanıyordum ama durum sandığımdan da vahim. Siz kendi kendinizi kandırmışsınız Yeter Hanım.
Benim yaptıklarımı yargılamak, sorgulamak sana düşmez gelin.
Ferhat'la ayrılığın eşiğine gelmişsiniz. Ama her ne olduysa yine tutmuş seni kolundan getirmiş buraya. Kim kimi neye ikna etti bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Beni ilgilendiren tek şey oğlumun yıkılması.
Dürüst olun Yeter Hanım, dürüst. Dürüst olun. Siz zaten gerçekten bunu düşünen bir anne olsaydınız vakti zamanında oğlunuzu bu pisliğin içine atmaya kıyamazdınız. O yüzden şimdi oğlu yanacak diye endişe eden anne pozunu bir kenara bırakın. Beni de rahat bırakın. Olur mu? Lütfen.
Hayırdır oğlum, yine ateş alıp gelmişsin.
Yakmaya çalışan çok sıkıntı yok. Dayı, ben sana doktora dokunulmayacak demedim mi?
Aslı'ya mı bir şey oldu? O mesele bitti dememiş miydin?
Ben bitti dediysem sen defterini dürmeye mi karar verdin? Sen beni hiç anlamamışsın be dayı. Ben dokunulmayacak dedim.
Benim anladığım Aslı'ya bir şey oldu. Her zamanki gibi ben yine töhmet altındayım.
Aslı'yı biri kaçırmaya hatta öldürmeye kalktı. Biri. Şirin de bir hikaye söyledi biliyor musun? Gerçi lavuğu Cem yakaladı. O Cem başkomiser var ya, o yakaladı. Birazdan öter. Bakalım bunun altından kim çıkacak? Ben düşünüyorum senden başka kim olabilir?
Tabii ki Şahin.
Aslında benim varlığım Namık'ın işine yaradı. Artık işlediği günahları ve suçları yükleyebileceği ve insanların da ha o yapmıştır diyebileceği bir adam var. Şahin Ciga.
Hiç sanmıyorum.
Onun davasını güden adamlar var diyen sen değil miydin? Arabayı, silahları kapımızın önüne getirip bırakan.
Bana masal anlatmayı kes. Ben bir masaldan başka da masal sevmiyorum ha. Yok üç dört yıl önce Aslı birini ameliyat ederken adamı öldürmüş de onun oğluymuş da falanmış da filanmış da. Gazeller. Yemem ben dayı.
Ne tuhaf. Yine suçlu ben oluyorum. Bu iki meseleyi nasıl birbirine bağladın çok merak ediyorum doğrusu.
Öyle hiç kimse üç dört yıl oturup ondan sonra babamın ölümüne sebep olan doktoru gideyim öldüreyim demez. Tabii kimse bir şey fısıldamadıysa kulağına.
Şahin'in elinin kolunun nerelere uzandığını anlatmıştım sana.
Bana şimdi Şahin'den mayinden bahsetme dayı. Bu tam da senin işin. Öyle Şahin'in davasını güden birileri varsa gelir karşımıza üç beş tane sıkar, biz sıkarız, hiç fark etmez yani, olur biter, anladın mı? Biz seninle helalleştik değil mi? Ne dedik? Kardeşime ya da doktora bir şey olursa kim kime sıkarsa dedik. Ben sözümdeyim ha. Sen de sözünde dur. Çıkma. O lavuk ötecek. Dua et senin ismini ötmesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.